Bir dakika şimdi.
Bak, conta bile görünüyor buradan abi. Şimdi banyonun süzgecinden sonra olan çatal.
Şimdi bak.
Ha, banyonun.
Banyonun süzgecinden sonra bu çatal.
Tamam işte bunun çatalı dedim de. Burada bir daha geçiyor ya. Şurada bir çatal daha var.
Bak şimdi bundan banyonun süzgeci birleşiyor. Tamam mı?
Orada iki çatal var.
Orada iki çatal var. Banyonun süzgeci birleşiyor. Ondan sonra şey yapıyor. Ondan sonraki çatal.
Ondan sonraki.
O tuvalete kalmıyor mu?
Şimdi net olarak yerini bilemiyorum da kör olduğum için.
Onu şey yaparsın şimdi ölçeceğiz onu. Sen tuttuğun yerden.
Osman aç bir daha banyonun suyunu.
Ölçüyü kaybetme.
Banyonun suyu hala da buradan geliyor. Bu taraftan geliyor. Tuvalet tarafında kalıyor da olabilir.
Ölçü alacaksan değil mi yani?
Hı hı. Ha bak, banyonun suyu buradan geçiyor.
Aa.
Banyonun çatalından şu kadar sonra.
Aa.
Muhtemelen tuvalet tarafına kalıyor.
Yok orada olmaz. Mümkün değil. Çünkü altta delik var. Yani boş yer var. Aksaydı orada akar geçerdi. Su burada akıyor şu anda.
Hı.
Yani orada oradaki su bu tarafa geçme şansı yok.
Şimdi
Bir. İkincisi de orada zaten altı boş delik var. Orada su akar. Yani öyle bir şansı yok.
Ama burada varsa yeni iyi bak. Daha önce daha nasıl?
Anladın mı mesela?
E o zaman neresi?
Yani burada arıza varsa şu.